İspanya'da mali krizle mücadele için hayata geçirilen tasarruf tedbirleri ülke ekonomisinde beklenen iyileşmeyi henüz sağlayamadı. Devam eden resesyon ve rekor düzeye çıkan işsizlik ülke çapında protestolara yol açıyor. Son olarak Öğretmenler Sendikası eğitim bütçesindeki kesintileri protesto etti. Bütçe açığını Avrupa Birliği'nin beklentilerini karşılayacak düzeye çekmeye çalışan Madrid yönetimi yeni mali reformları açıklamak için basın mensuplarının karşısına geçti.
Seguimos pensando el esfuerzo consolidado en el año dos mil doce nos permite ahora afrontar un panorama de reformas que se va a caracterizar más por las reformas estructurales que por otras medidas de ajuste.
iki bin on iki yılından beri ortaya koyduğumuz ekonomiyi güçlendirme gayreti bugün bize ihtiyaç duyduğumuz yapısal reformları görme imkanı verdi. Bugün artık yeni tasarruf tedbirleri gündemimizde yoktur.
No se van a subir los grandes impuestos, la renta, el valor añadido, y además nos permite dar un impulso renovado a reformas estructurales que son clave para la creación de empleo.
Katma değer vergisi ve gelir vergisi gibi temel vergileri artırmayacağız. Amacımız işsizlikle mücadele için istihdam oluşturmaya katkı sağlayacak yapısal reformları gerçekleştirmek. İşsizliğin yüzde yirmi yedi nokta ikiye çıktığı İspanya'da iki bin on dört yılında ekonomik büyümenin yeniden sağlanması öngörülüyor. İspanya'nın yeni mali programının ve bütçe açığı hedeflerinin Brüksel tarafından olumlu karşılandığı ifade ediliyor.